Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, sizlere bugün saat yirmi üç kırk beşte, daha doğrusu dün gece yayınlanan bir haberden bahsetmek istiyorum. Yani endeks e, kapandıktan sonra gece yarısı yayınlanan bir haber. Kamu aydınlatma platformuna bildirildi ve büyük miktarda bir duran varlık alımı olduğu için e, biraz, yani dünkü haber olarak geçebilir sizlere ama vermek istedim arkadaşlar. Evet, Panora Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi maddi duran varlık alımı hakkında bir bildir, bilgilendirmede bulundu. Ankara ili Çankaya ilçesi Dikmen Mahallesi on altı bin yüz yirmi sekiz ada yirmi iki parsel numaralı yirmi dört bin yüz yetmiş bir metrekare arsanın satın alınması hakkında. Evet, yirmi dört dönümün üzerinde bir arsayı satın almışlar arkadaşlar. İhaleye katılmış ve bir milyar altı milyon dört yüz bin T L karşılığında bu arsa satın alınmış. iki yüz doksan altı milyon lirası peşinat olarak on birinci ayın yirmi yedisi iki bin yirmi üç tarihinde ödenmiş. kırk sekiz ay vadeli bakiye tutar ile vade farkı yıllık yüzde yirmi dört olmak üzere arkadaşlar. Toplamı yedi yüz on milyon dört yüz bin T L on iki ayda bir eşit taksitlerle ödenecekmiş. Yani bir milyar altı milyon dört yüz bin liraya satın alınmış. Oldukça büyük bir yatırım ve yatırım amaçlı gayrimenkuller olarak geçiyor bu. Ve arkadaşlar imzalanmış ve top, tapu işlemler tamamlanmış. Evet. Değerleme raporu ise bir milyar iki yüz otuz iki milyon yedi yüz altmış bin lira K D V hariç belirlenmiş. Demek ki bu fiyata baktığınız zaman alım fiyatı ucuz olarak gözüküyor. Evet, bir milyarın üzerinde bir, bir milyarlığın üzerinde bir alışveriş yapmış Panora Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Ve biz de zaten bu şirketlere bu yatırımları yapsınlar diye gayrimenkul yatırım ortaklığı olarak ortak oluyoruz. Çünkü bu e, arsaların yirmi dönümün üzerinde bir arsa ve iyi değer kazanması durumunda iyi şekilde bu hisseye olumlu yansıyabilir. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.